Salut, bună dimineața. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Günler ve aylara bakacağız. Bir de dün, bugün, yarın demeyi göreceğiz. Ce zi e astăzi. Bu bugün ne? Yani bugün hangi gün anlamında kullanılır. Pazartesiyle başlıyoruz. Luni. Luni pazartesi demek. Marți salı, Miercuri çarşamba, Joi perşembe, Vineri cuma, Sâmbătă cumartesi, Duminică pazar. Tekrar edelim. Luni, Marți, Miercuri, Joi, Vineri, Sâmbătă, Duminică. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Luni ale anului. Bu da yılın ayları demek. Aylara başlıyoruz. Ianuarie, Ocak demek. February, Şubat. Martie, Mart. Aprilie, Nisan. Mai, Mayıs. Iunie, Haziran. Iulie, Temmuz. Şöyle. August, Ağustos demek. Septembrie, Eylül demek. Octombrie, Ekim demek. Noiembrie, Kasım demek. Decembrie, Aralık demek. Şimdi tekrardan ayları sayalım. Ianuarie, Februarie, Martie, Aprilie, Mai, Iunie, Iulie, August, Septembrie, Octombrie, Noiembrie, Decembrie. Peki bunlarla nasıl cümle kuracağız? Bunlar genellikle cümlenin sonunda yer alır aylar ve aylarla cümle kurarken başına in getirilir. In Octombrie gibi. In Octombrie gibi cümlemizi yazarız. In Getirilir başında. Yani Ekim ayı içinde gibi bir anlama geliyor. Cümle kurarken başına, kelimenin başına in getiriyoruz. Çok kısa günlere değineceğim. Azi ya da astaz bugün demek. Bu ikisi de bugün demek. Cümleye göre kullanılır. Azi, astaz, astaz. Mesela mâine yarın demek. Yerde dün demek. Mesela dün akşam derken ieri seara deriz. Bu dün akşam demek. Peki dün gece derken ieri noapte deriz. Bu sabah derken mesela azi dimineața deriz. Bu sabah demektir. Yarın sabah derken başına mâine getiririz. Mâine dimineața, bu da yarın sabah demek. Yani daha önce gördüğümüz dimineața, seara ve noapte'yi bunlarla da kullanabiliriz. Bir de şimdi söyleyeyim. Çok kullandığımız acum şimdi demek. Bunu da çok kullanırız. Devam ediyoruz. Săptămână hafta demek. Săptămâna hafta demek. Săptămâna'nın sonuna asta eklersek bu hafta demek. Săptămâna asta bu hafta demek. Săptămâna trecută Geçen hafta demek. Săptămâna viitoare de gelecek hafta demek. Săptămâna hafta, săptămâna asta bu hafta, săptămâna trecută geçen hafta, săptămâna viitoare gelecek hafta demek. Bir de videomuzu kapatmadan çok kısa mevsimlere bakalım. Dört mevsim var bildiğiniz gibi. Primăvară, vara, ilkbahar demek. Vara, yani ilkini atıyoruz. Vara, yaz demek. Primăvară, ilkbahar, vara, yaz demek. Toamnă, sonbahar demek. Iarna da, pardon, kış demek. Tekrar ediyorum. Primăvară, ilkbahar, vara, yaz, toamnă, sonbahar, iarna, kış demek. Bu kadar. İyi seyirler.